Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep ile Halil artık çok mutlu olsun ve evlilikleri artık gerçeğe dönüşsün diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gözde ile Songül'ün ise artık kötü oyunları hepsi ortaya çıksın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Halil ile Zeynep artık birbirlerini ne kadar sevdiğini ve birbirlerine ne kadar bağlı olduğunu bir kez daha herkese gösterecek ve bundan sonra Zeynep Halil'siz yapamayacağını anlayacak ve Halil bunları gördükçe artık Zeynep'e daha çok bağlanmaya başlayacak ve yeni bölümlerde bu ikili Tülay Hanım'ı da hapishaneden kurtardıktan sonra artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak ve bu ikiliyi kolay kolay kimse üzemeyecek ve yeni bölümlerde artık Zeynep ile Halil her şeyin üstesinden teker teker gelmeye başlayacak. Ve bu da Gözde'nin hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü gün geçtikçe Halil ile Zeynep'in birbirlerine daha yakın olduğunu anlayacak ve yeni bölümlerde artık bir an önce Zeynep ile Halil'i ayırmak için kötü oyunlarına devam edecek ve gerekirse Cengiz'i öldürmek için elinden geleni yapacak. Çünkü Gözde'nin tek amacı Cengiz'in konuşmaması ve Zeynep'in Halil'den ayrılması ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Fakat Gözde ne yaparsa yapsın Halil ile Zeynep'i kolay kolay ayıramayacak ve yeni bölümlerde Zeynep de her şeyin farkına varacak ve Gözde'nin kötü oyunlarını ortaya çıkarmak için elinden geleni yapıp onu tekrar Amerika'ya göndermek için harekete geçecek. Ve Songül buna izin vermese de Tülay da artık Songül'ün haddini bildirecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.